Meğer herkes bir yalancıymış. Dost bildiklerim pusuya yatmış. Yüzüme gülenler maske takmış.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Can dediklerim canımı almış.
Cesur. Arkadaşlar geliyor yanıma. Beni ısırmaya, oynamaya.
Meğer ecelim olanlar bana en yakınları.
Ben de bir tane böyle sıkıyorum. O hemen kaçıyor. Buldum yolu da artık senden ne uğraşacağım?
Bana en yakın olanlar.
Sen benim başıma olmuşsun bela. Tatlı bela. Arkadaşlar video çekemiyorum diye elma sirkesini fıs fısa doldurmuşum. Yanıma bırakmışım. Öyle gördüğü an hemen kaçıyor arkadaşlar. Çünkü şeydir sen söyle ismini. Islak da koku da geliyor. Şey etmek istemiyor. Islanmak istemiyor. Arkadaşlar en kısa zamanda birkaç gün içinde YouTube'da canlı yayın da yapacağım. Haberiniz olsun. Şimdiden söylemek istiyorum. Gelirseniz sevinirim. Cesur! Cesur da gitmiş duvarları kokuyor arkadaşlar. Cesur! Cesur! Gel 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 gel. Gel karışmayacağım gel. Gel. Gel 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 gel. Cesur. Arkadaşlar ben ona doğru gideyim. Nasılsa daha fazla yaklaşamıyor. Kolay yolunu buldum. Ya da çalışma var. Gel bak. Bak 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 bak.
Arkadaşlar bak. Daha yanıma gelmiyor. Yine gözün kesti. Gör, dur. Bak. Korkma. Korkma. Kız kız gelsin. Kız sinirlen gelsin. Gel buraya gel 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 abla seni dövecek gel seni dövecek gel. Gel seni dövecek gel. Gel seni dövecek. Gel seni dövecek gel. Gel seni dövecek. Cesur. Gel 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 seni dövecek gel. Bu bizim başımıza oyun oynuyor. He? <laughs> Onun hiç açlığı bitmez ki. Bir işte 5-6 kilo yiyor. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sen rahat durmuyorsun ha? Arkadaşlar ta getirdi beni bu başa kadar. Ben bir ona birkaç tane şey. Dur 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 ben bir seni ıslatayım. Dur ben seni bir ıslatayım. Dur bir seni bir ıslatayım. Sen rahat durmuyorsun ha? Sen tam geldin buraya kadar. Ulan. Ulan seni dövecek dövecek dövecek. Gitme gel seni dövecek. Gel. Gel seni dövecek. Gel. <laughs> Ha, oh. Geçebilse saldıracak. Tahmin edeyim. Hadi. Arkadaşlar yeğenime saldırıyordu. Bırakmadım. Da bir arada videoyu durdurdum. Bir daha tekrardan başlattım. <laughs> Devamını görmeyince yabaniliği tutuyor. Gel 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 gel. Koş gel koş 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 koş. Koş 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 koş. He gelemiyorsun yanıma. Gelemiyorsun. He. Cesur. <laughs> Arkadaşlar elimde şey var. Neydi ismi? Hız var. Kaç. <laughs> Dedi dilsizin hakkından imansız gelir. Şimdi fıs fıs senin hakkından geliyor. Gördün? Gel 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 gel. Gel bak baba sana ne vereyim. Gel sana ne vereceğim. Gel gel. Gel gel gel. Cesur bak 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 bak. Cesur. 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 Ulan bak sana ne dedim. Sen de oradan geçecek. Sen tut ha. Gel buraya. Gel buraya. Gel seni vuracaklar. Gel seni vurar. Gel seni vurar. Koş. Koş koş koş. Seni vuracak. Koş. Koş seni vuracak. Koş. Gel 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 gel. Gel hadi gel. Hadi gel bak sana ne vereceğim gel. Gel bak sana ne vereceğim gel. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Aferin benim oğluma. Gel gel gel. Gel bak sana ne vereceğim gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel.
Arkadaşlar elimde fısfıstan dolayı <laughs> uzaktan gidiyor. Tam yanıma yaklaşmıyor. Gel, gel, gel. Gel. Tam bir ara ciddileşti arkadaşlar. Ben orayı kapatmıştım. Havlamaya da başladı. Saldırmak için. Ama ben peşini bırakmadığım için, o da korkmadığı için fazla şey olmadı. Sıkıcı olmadı. Yoksa bizi aciz edecekti. Cesur. Cesur. Cesur gel bak ne vereceğim sana, gel. Arkadaşlar beğeni, takip, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşürüz. Cesur.